Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. on iki Eylül Cuma günü akşam İstanbul At Yarışı tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Bir önceki videoda Bursa tahminlerine değindik. Sıra İstanbul'a geldi. dokuz koşu var tıpkı Bursa'da olduğu gibi. iki altılı Ganyan Veli Efendi'de de bizleri bekliyor. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni, yorum veya hype atma özelliklerinizi kullanarak bizlere destek olabilirsiniz. Ee, gelelim birinci koşuyla birinci altılıya başlayalım. Bu arada geçen İstanbul'da güzel bir ikramiye vermişti birinci altılıda. Değerlendirenler olmuş. Çok da güzel yorumlar aldık. Ee, açıkçası şimdiden e, tekrar tebrik edelim arkadaşlarımızı. Videoyu dinleyip güzel kazançlara ulaşmışlardı. Gelelim birinci koşuya. İstanbul'da bu yarış handikap on beş. Buradan favorisi dört numaralı Siyah Pençe Ercan Çankaya ile rakip olarak beş numaralı Yağızhan Bey Müslüm Çelik iki yarıştır kazanıyor, çok formda. Onun dışında üç numara Kahraman Evlat Ali Yıldız'la yazılır. Onun dışında da bir de altı numaralı King Pele yazdık mı yeterli olur Muhammed Mir Bilgin'le. Sıralama dört, beş, üç, altı şeklinde düşünüyoruz. İkinci koşu şart dört, üç yaşlı Araplar bin dört yüz sentetikte on bir at start alıyor. Favorimiz bir numaralı Bay Türkoğlu Vedat Abiş'le. Rakibi iki numara Eylemcik Salih Çelik, üç numara Can Eymen Ahmet Çelik ve altı numara Tarlabaşı Muhammed Mir Bilgin. Sıralama bir, iki, üç, altı. Üçüncü koşu şart dört bir yarış, iki bin altı yüz metre uzun mesafeli bir yarış. Burada bu gruptan hem handikap puanı hem kalite olarak üstte kalan iki numaralı Ottova'nın kazanmasını bekleriz. iki numaralı Ottova Ayhan Kuş'unla hem yedili plase hem birinci altılının üçüncü ayağı için bankodur. Dördüncü koşuyla saat on dokuzda ikinci altılı başlayacak. Kalabalık bir grup, handikap on beş, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz çime çıkıyorlar. E, favorimiz burada dört numara Abdi Baba Vedat Abiş'le son yarışında kazanmıştı. Aya bakan temsilcisi. Rakip olarak üç numara Gubaz Murat Keçeci, iki numara Can Deniz'i Makın Sözen olabilir. Sonra sekiz numara Sancak Alan Ahmet Çelik ve sürprizi de on numaralı Baba Mesut Ali Kaçmaz'la bomboş kilosuyla yapabilir. Sıralama dört, üç, iki, sekiz öncelik, onda sürpriz adayımız boş kilosuyla. Beşinci koşu meydan üç yaşlı Araplar bin dört yüz çim. E, favorimiz burada üç numaralı Balder Halis Karataş. İlk startında da tuttuğumuz bir attı ama ikinci kaldı. Rakibi iki numara Gürhanzade Tolga Yıldız. O da son yarışında ikinci kalmış bir isim. Onun dışında on bir numara Demir Sultan Müslüm Çelik'le sürpriz ve on, on numara Bonjour Al Hayat Ali Yıldız'la sürpriz. Sıralama üç, iki, on bir, on şeklinde.
Altıncı koşu Joe Clark koşusu, iki yaşlı İngiliz tayları kısa vade sekiz bin altı yüz çime çıkıyorlar. İki safkan çok ön plana çıkmış durumda. sekiz numaralı Muko Bueno Akın Sözen ve on dört numara Traidora Gökhan Kocakaya. E, bu iki safkanın yanına ben bir de e, bir isim daha yazmak isterim. O da beş numara ekürlerden King Ferit. Sıralama sekiz, on dört, beş şeklinde oldu. yedinci koşuya geldik. Ahmet Atman koşusu üç yukarı İngilizler bin altı yüz çimde start alıyorlar. Ee, burada favorimiz altı numara Grey Ghost Gökhan Kocakaya, yedi numara Karain Aslanı Ahmet Çelik ve bir numaralı Bahreyn Muhammed Mir Bilgin. Sıralama altı yedi bir şeklindedir. sekizinci koşu handikap on yedi bir yarış. Burada bankomuz geliyor. üç numaralı Parker Gökhan Kocakaya ile kazanmasını bekliyoruz. Uygun rakipler yanında üç numara ikinci altılar için banko. Son koşu meydan üç yaşlı Araplar bin dört yüz çime çıkıyorlar. on dört ismin mücadelesinde favorim dört numara El Familia Akın Sözen'le. Rakip olarak burada beş numara Gürceyhun Vedat Abiş, altı numara Lostra Ahmet Çelik ve iki numara Tahir Veli Hışman Çizik. Sıralama dört, beş, altı, iki şeklinde düşündük son koşuyu. Bu şekilde e, tüm koşulara kısaca değinmiş olduk. İki banko ile İstanbul tahminlerimizi burada tamamlıyoruz. Yazamadıysanız web sitemiz Horse Turk üzerinden bakabilirsiniz. Şablonlarımız da kısa bir süre sonra web sitemizde aktif oluyor. Onun dışında beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman bekleriz. Son karar tabii ki sizlerin. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.